28 Şubat postmodern darbesinin etkisinin 1000 yıl süreceği hep söylendi ve 28 Şubat'ın diğer darbelerden 80, 60-80 darbelerinden daha farklı olduğu, topluma daha fazla farklı yansımasının olduğu her zaman söyleniyor ve düşünülüyor. Sizce de böyle bir fark var mı veya var ise bu fark nedir?
Doğru. Yani diğer 61 olsun, 71 olsun, 80 ihtilaller hep silahlı kuvvetler bizzat kendisi yönetime el koydu. Ve belli bir süre sonra da anayasa çalışması yaparak yönetimden çekildi. Ama bu 28 Şubat biraz farklı. Yani geniş bir çalışmanın neticesinde bir program sunuldu, yapılıyor. Onlar eğer hedefine ulaşsaydık, inşallah ulaşamadılar. Ulaşsaydılar sadece bu çalışma ülkemizle sınırlı kalmayacaktı. Yani diğer Türk devletleri ve Orta Doğu'daki diğer Müslüman devletleri de kapsayacak bir çalışma. Yani uluslararası bir konsept çalışmasıydı bu. Bu çalışmada nedir? Temeli şu, diğer ihtilallerden farklı olan, ilk önce toplumumuzun zihinsel dönüşümünü sağlamak. Onun için de dikkat ederseniz ilk önce orada 8 yıllık eğitimi ortaya koydular. Yani ilkokuldan itibaren 8 yılı mecburi koştular ve İmam Hatiplerin ortaokullarını kapattılar. İmam Hatip liselerine dönüş girişleri kapattılar. Ve üniversitede de biliyorsun katsayı problemi neticesinde de oraya gidişleri kapattılar.
Katsayı problemi.
Ve önemlisi şu, bazı bilmeyen arkadaşlarımız da oluyor, toplumda bazı farklı anlayışlar var. İslam ülkelerinden hiçbir ülkenin üniversitesinin diploması Türkiye'de tanınmadı. Denklik sağlanmadı.
Bunu ilk defa duyuyorum, evet, ben de.
Yani Mısır'da olsun, Irak'tan, Suriye'den, Suudi Arabistan'dan şu anda da geçerli. Yani devam ediyor şu anda.
Halen de öyle.
Ha işte biraz evvel demiştiniz ya, 28 Şubat devam ediyor yani. Dolayısıyla oradaki zihinsel dönüşümü sağlamak için çaba gösterdiler. Ve 1997'de 6-7 yaşında olan insanlar şu anda 16 yaşında. Eğer o başarılı olsaydı yani laik sistemi daha ileri doğru götürüp onu da geniş manada Orta Doğu ve Türk Cumhuriyetlerine yaymayı düşünüyorlardı. Dolayısıyla zihinsel dönüşüm toplumsal dönüşüme gelecekti. Toplumsal dönüşüm de siyasal dönüşümü sağlayacaklardı. Yani gerçekten çok müthiş bir, kendilerine göre bir programdı ve bu dönüşümü sağlasalardı bizim tekrar yeniden kendimize dönecek halimiz olmayacaktı. Ama elhamdülillah o çalışmaları yarım kaldı. Yani milletimiz bu şeyin sıkıntısının farkına vardılar. Siyasette de bir dönüşüm sağlandı 2002'den sonra biliyorsunuz bu yeni bir iktidarla. Ve tek partinin iktidarıyla da bir siyaset istikrarı sağlanınca bu çalışmalar bir ölçüde yarım kaldı. Ama şuna kesinlikle ben sizin vasıtanızla topluma ifade ediyorum. Bu 28 Şubat şu anda bitmedi. Onlar bizim en ufak bir şekilde bir yerde yapacağımız bir sıkıntıda yine ortaya çıkacaklardır. Onun için biraz evvel benim demiş olduğum bu dönüşümün farkında olmamız lazım.
Hı hı.